Hepinize merhabalar arkadaşlar. Küçük kuzenimle oyun oynadık ve biraz fazla dağıldı buralar. Şimdi kuzenim gitti ve annemle birlikte buraları topluyoruz. Size de böyle hızlandırılmış bir video çekmek istedim. Küçük oyuncakları da böyle Barbie valizin içine koyuyorum ve kullanmadığım cüzdanlarıma da küçük eşyaları koyuyorum. Çünkü benim böyle oyuncaklarımın işte süsleri falan bir sürü küçük eşyası var ve ben bu küçük eşyaları çok fazla kaybediyorum. Kaybettiğimde de bir daha bulamıyorum. Burada böyle Polly Pocket'ları düzenliyorum. İşte kıyafetlerini, ayakkabılarını, takılarını falan çıkarmışız oynarken. Onları falan takılarını geri takıyorum. Kıyafetlerini, ayakkabılarını falan giydiriyorum. Sonra bu şekilde ayrı ayrı poşetler aldım. Mesela bir poşete full Polly Pocket'ları koydum. İşte bir poşete ponileri koydum. O şekilde ayırdım. Ben buraları düzenlerken annem de Barbie arabasını işte Barbie'leri falan düzenliyor. Gördüğünüz gibi yine kullanmadığım bir cüzdanın içine koyuyorum. Ve üç tane Barbie valizim var. Onların hepsini dolduruyorum. Küçük parçaları koyuyorum içine. Son olarak kalanlarını da düzenliyorum ve bitiyor. Sonuç bu şekilde, uğraştık ama değdi. Hoşçakalın.